Merhabalar, hoş geldin. Kazanım seksen dört testi ile birlikteyiz. Burada soru bizden S bir artı S iki yani taralı alanlar toplamını istiyor. Burada pratik olarak şunu bilmen gerekiyor. Taralı alanlar toplamı şuradaki üçgenin alanına eşittir. Yani S bir artı S iki buraya eşittir. E ben burada özel bir üçgen görebiliyorum. Bak dikkat et. beş, on iki, on üç üçgeni. Peki buradan bu üçgenin alanı ne olur? İki dik kenar çarpımı bölü iki bana üçgenin alanı verecek. Yani beş çarpı on iki bölü iki. Sadeleştirdim, buradan altı geldi. altı kere beş otuz. S bir artı S iki otuz olarak bulunur. Geldim soru ikiye. Soru ikide ise şunu söylemem lazım. Şu ikisinin toplamı burayı verecek bize. Yani S neye eşittir? altı pi artı yirmi pi, o da eşittir yirmi altı pi olacaktır. Bu şekilde bulunabilir. Peki bunun mantığı nereden geliyor? Şuradan geliyor. Bak şöyle düşün. Bir kare düşün burada. Aynı şekilde şöyle bir kare düşünelim. Bunlar dik kesiştirelim bunları. Dik kesiştirelim. Bir tane karemiz şöyle olsun. Burada da şöyle. Burası doksan derece olsun, tamam mı? doksan derece. Bunun bir kenarı dörde dört olsun. dört olur burası. dört kere dört on altı. Bu bir kalsın cepte. Bu karemizin bir kenarı üç olsun. üç olsun. üç kere üç dokuz etti. Bak buraya dikkat et. üç, dört, beş. Bu bir kare olduğuna göre bir kenarı beş. beş kere beş yirmi beş. Gerçekten bak buraya dikkat et. Gerçekten şu ikisinin toplamı yirmi beş midir? Evet. Hani mantığı da buradan geliyor. Aklında bulunsun. Geldik soru üçe. Soru bizden S bir bölü S iki istiyor. O zaman ben şöyle diyeyim. Buraya da A diyelim. Biz S biri bulmak için S biri bulmak için çeyrek dairenin alanından A'yı çıkaralım. O zaman ben buraya iki diyeyim. Buraya da iki diyeyim. Şöyle paylaştıralım. S biri bulmak için şunu diyebilirim. S biri bulmak için iki çarpı iki bölü iki. Üçgenin alanı yani. Bunları sadeleştirdim. iki geldi. Bu bir kalsın cepte. Yani S biri kaç buldum? iki buldum. S bir eşittir iki. Peki, peki. Bu kalsın cepte. Şöyle belirtelim. S iki kalsın cepte. Bir de şu şuradan Pisagor'dan iki, iki A C uzunluğum iki kök iki. Yani yarıçapım kaç olur? Kök ikiye kök iki olur. Ben buradan da S iki bulmak için şöyle derim. Ee, yarım dairenin alanından yarım dairenin alanından şuradaki A'yı çıkarırsam S iki bulmuş olacağım. Yarım dairenin alanını biliyorum. Kök ikinin karesi çarpı pi yarım olduğu için bölü iki eksi A'yı çıkarmam lazım. A'yı nasıl bulabilirim? Şurada bak A'yı şöyle bulabilirim. Şuradaki çeyrek daireden S biri çıkararak. Çeyrek dairenin alanı iki. ikinin karesi dört. dört pi bölü çeyrek olduğu için dörde böldüm.
Eksi üçgenin alanı yani iki çarpı iki bölü iki. iki çarpı iki bölü iki. Bunlar gitti. Buradan da A'yı ne buldum? dörtleri de sadeleştir. Pi eksi iki. Bu kalsın bir cepte. Getir burada yerine yaz. Ne yazıyorum? Pi eksi iki yazıyorum. Devam ediyorum. Kök ikinin karesi iki. İkiler sadeleşti. Ne kaldı? Pi eksi pi artı iki. Bu kime eşitti? S ikiye. Pi'ler gitti. S ikiyi de iki buldum. Soru benden ne istiyor? S bir bölü S iki yani iki bölü ikiden sonuç bir gelir. Bu şekilde bir çözüm yapılabilir. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.